Herkese merhaba arkadaşlar. Bahçemizin sulama işlemlerini halletmek için sondaj yaptırıyoruz. Ve sondaj aşamalarını bütün bölümlerini sizlerle paylaşmak istedim. Şu an devir dayım çukuru kazılıyor. Buraya su doldurulacak. Buradan su makineye girecek. Makineden su tekrardan çıkıp bu kuyuya dolacak. Bu şekilde makinenin aparatı kum, çakıl ve çamurla tıkanmamış olacak. Bu taraftan yıkama yapılacak. Bir taraftan delme işlemini yapacak. aracımız kuyu kazacağımız yere yanaştı. Şimdi araçtan çıkan suyun tekrar kuyuya girmesi için buraya bir ark kazılıyor. Evet arkadaşlar ayarlamalar yapıldı. Şu anda gördüğünüz aparat toprak delinmeye başladı. Bunun ucunda dişliler var. Bu dişliler dönerek toprağı deliyor. bu boruyla makine su alacak ve bu suyu içerideki dişli bölümüne gönderecek. Arkadaşlar burada suya kireç katıyorlar. Neden karıştırıldığını sorduğumda suyun mukavemetini arttırdığını söylediler. Su bu şekilde içerideki dişli sistemi çok daha iyi temizliyormuş. O nedenle kattıklarını belirttiler. Ve makinemiz çalışmaya başladı burada suyu aldı makine şimdi bu suyu tekrardan kuyuya geri gönderiyor kuyu delinmeye devam ediyor arkadaşlar. Takribeni 5-6 metre gittiler. Şimdi ağırlık takıyorlar. Kuyu da ilerledikçe bu kenarda gördüğünüz boruları ucuyla ekleyerek ekleyip devam ediyor. Arkadaşlar kuyumuzu Bursa İnegöl'de İnegöl sondaj yapıyor çevreden araştırıp soruşturduğumda en iyi firmanın bir firma olduğunu söylediler. Gerçekten de çok iyiler. Ve yani buradan da İnegöl Sondaj ve ekibine çok teşekkür ederim. Şu anda akşam olduğu için iftar saati yaklaştı ve biz evimize gideceğiz. Bundan sonra rica ettim. Bu kuyunun delinip ve boruların koyulma aşamasını oradaki arkadaşlar çekip bana gönderecekler. Şimdi onların görüntülerini izleyelim. Eskişehir'den gelen Cengiz abimizin kuyusunu bitirmiş olmaktayız. 32 metrelik kuyuyu şu anda boruluyoruz. Birinci borumuzu salmış bulunmaktayız. Her bir borumuz 4 metre uzunluğundadır. Borular 1, 2, Abdurrahman elinde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mu oluyor Abdurrahman bey? 9 tane var 8 tane atacağız. Birincisi gitti şu anda ikincisini salıyoruz. Evet Mesut boruyu sıkıyor Abdurrahman. Mehmet Emin Mesut'a yardım, da yardım ediyor. Şu anda Mehmet Emin'in sırtı bizde olduğu için Mehmet Emin'i göremiyoruz. İnegöl sondaj ekibinin küçük makinesiyle şu anda kuyulama işlemimizi devam ediyoruz. Ve İnegöl sondaj peyzaj peyzaj işleri de yapmakta bu, bu arada. Otomatik sulama, kuluş pompa, kuyu temizliği. Evet bu arada tarlamızı gösterelim. Güneş de batıyor hemen hemen. Biz de güneşin batışıyla borulama işlemimizi bitirmek istiyoruz. Şu anda Abdurrahman bir boru daha getiriyor. Evet. İkinci borumuzu da bırakmış bulunmaktayız. Yine gör sondaj. Sondajcılıkta bir ayıcalık. Ali Ezim 0543 292 61 16 Evet şu anda son borumuzu da döşedik. Evet bir işlemin daha sondajın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha yeni sondajlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Arkadaşlar tekrar bahçemize geldik. Kurulama işlemini bitirmiş arkadaşlar. Güzel bir video çekmişler. Ellerine, yüreklerine, ağızlarına sağlık. Şimdi kuyunun etrafı çakılla doldurulacak. Çakır dışarıdaki kuyunun etrafındaki suyun kuyu içine dolması dolarken ki çamurun falan içeriye girmesini engelleyecek. O çakır yani bir nevi suyu süzecek arkadaşlar. Boruların etrafı çakıl dolduruldu. Şimdi kuyunun yıkamasını yapıyorlar. Kuyunun içerisine basınçlı hava verecekler ve içeride çamurlu su çıkacak şimdi. Kazma ve borulama esnasında oluşan çamur bu işlemle temizlenmiş olacak. Evet arkadaşlar bu arada elimde kamera kuyuya çok yakın durduğum için çıkan ilk çamurdan nasibimizi aldık baştan ayağa çamura boyanmış bir vaziyetteyim. Bugün akşama kadar çamurlu çamurlu ortalıklarda gezdik. Şu an basınçla beraber yukarıya çıkan çamurları ve suyu görüyorsunuz. Sondajcı arkadaşların söylediklerine göre su seviyemiz ve su miktarımız da gayet güzelmiş. Bu da bizim hoşumuza gitti. Emeklerimiz boşa gitmesin. İşte suyun rengi berraklaşana kadar devam edecek arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir açıldı suyun rengi. Bir müddet daha böyle temizleme yapacaklar ve bundan sonrasını artık pompa edilecek. Pompa suyu akıttıkça çamurlar gidecek ve duru bir su atmaya başlayacak. Arkadaşlar bu da bizim dalgıç pompamız. Pompamız bir beygir. Bize yeteceği söylendi. Zaten bahçemizde çok büyük değil. Çok tazikli ve aşırı bir su istemiyoruz. Şu an pompanın kurulumunu yapıyorlar ve şimdi kuyuya gönderecekler. Bu arada İnegöl sondaj firmasının sahibi Ali Ezim ve tüm ekip arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi belirtmek isterim. Yani sabırla her sorumuzu dinlediler. Biz biraz titizizdir. Bu konularda biraz fazla sorarız. Fazla cevap ararız. Ve inanın sabır gösterip bütün sorularımıza cevap verdiler. Bir de en önemlisi ne söz verdilerse yerine getirdiler. Kesinlikle hani biz şöyle yaparız böyle yaparız deyip de sonradan yaptıktan sonra arkalarını dönüp giden bir firma değil. Bunun için ne göz sondajı gönül rahatlığıyla herkese tavsiye edebilirim. Eğer böyle bir kuyu açtırmak istiyorsanız gidin Ali Bey ile görüşün. Size su çıkar mı, çıkmaz mı, en doğru bilgiyi verir ve verdiği bilgiye de güvenebilirsiniz. Ben güvendim. Tabii ki benim içimde de şüphelerim vardı. Olacak mı, olmayacak mı? Ama gayet de güzel bir netice oldu sonuçta. Ben memnun kaldım. İnşallah sizler de memnun kalırsınız. Evet. Evet arkadaşlar şimdi jeneratörümüzü çalıştırıyoruz Yok, ve ilk suyumuzu deneyeceğiz. Görüyorum mu? Evet sistemimiz çalıştı. Şu an pompamız çalışıyor. Ve evet suyu görüyorsunuz. Şimdi bahçemizi sulayabiliriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgiyle kalın.